Antep'te var. Yani Diyarbakır'da bile tren geçiyor ama Urfa'da hiçbir şey yok. Şehir otobüsleri bile klimaları açmadan gidiyorlar. Bu, bu konuda herkes muzdarip. Ne e, fazla yakıt yaktığından dolayı bütün klima bütün klimaların arızalı olduğu söyleniyor. Bu bütün klimalar bir kereden arızalanamaz ki. on tane olsa, yirmi tane olsa hadi neyse, bu yüzlerce otobüsün bir te, hepsininki bir kereden mi arızalandı? Tabii var ya, Urfa'nın nüfus olarak olsun, e, konum olarak olsun, ticaret olarak olsun çok güzel bir yerde. Yani normal bir il olarak durmuyor Urfa. Yani bu bölgenin size diyebilirim yani en geliş yani gelişmeye ihtiyacı olan, en gelişmeye yatkın olan şehirler arasında Urfa geçiyor. Çünkü konum olarak, coğrafi olarak, şehir olarak, potansiyel olarak, oturum olarak Urfa çok güzel bir yerde. Ama sadece e, düzgün yatırımlar gelmiyor.
Bir ara e, Karaköprü'den hızlı tren, hatta oradan raylar falan işte altyapısı yapılacaktı. Sonra projede işte iptal ettiler. Zaten şu anda bence bir Ceylanpınar bir Akçakale tarafında tren yolumuz var. O da eski tarihten kalma. Antep maşallah bizden daha iyi. Siyasiler kuvvetli. Artık memlekete bakıyor. Biraz baksalar memleket daha da değişir. Fabrikalar gelir, daha büyük kurumsal firmalar gelir. Bunca işsiz insanlar iş bulur. Buradan Adana'ya, İstanbul'a otobüsten daha hızlı, uçaktan yavaş olur ama otobüsten daha hızlı konaklama olayı fazla yolda direkt yok. Kısa sürede gidersin. Çok büyük nimet. Bir de artık doğa, doğa görsün orada. Çok güzel yerlerden geçiyor. Otobüs gibi değil mesela. Mesela ormanların, ağaçların arasından geçiyor, eski yollardan geçiyor. Çok güzel bir manevi şeysi de var. Hoş.
Her şey bir kere de olmaz. Bundan on beş sene önce Urfa'da e, sadece tren yolu değil, normal bir araba yolu yoktu. Ama on beş yirmi seneden bu yana bu yollarımıza yağ tök iç. Üstelik o tür şeylerin e, sahibi olması lazım. Mesela şimdi biz on dört tane, on iki tane milletvekili göndermişiz. Onların sahip çıkması lazım. Urfa'ya gelmesi için sadece bir sahibimiz var, Allah. Allah'tan sonra Tayyip Erdoğan her yere sahip çıkıyor. Ee, ona bir Tayyip Erdoğan'a bir rapor verilirse ben zannediyorum ki ve eminim ki Urfa'ya yok demez yapar.
Burada bizim e, hem halk olarak hem halk, halkın kanaat önderleri olarak hem halkın işte bu çok önemli bu çağımızda ekonomi yönlendiren yani para sahipleri olarak e, çok e, Urfa mamur bir hale gelsin, imar edilsin, her tarafı böyle dünya standartlarında bir şehir olsun diye bir irade yok. Şimdi e, ben e, aynı zamanda inşaat sektöründeyim. Mesela Karaköprü'de olanların herkesin bildiği bir şey var. Orada bir tren yolu meselesi vardır. Oradaki parsellerin e, uzun bir süre atıl kalması meselesi vardır. Çünkü resmiyette imarda orada tren yolu geçiyor. Ama daha sonra bu hem e, belediyelerin hem oradaki arsa sahiplerinin belki başka sebeplerin e, şeyle o kararlar bozuldu. Şu anda oralarda inşaat yapılıyor. Şimdi ulaşım problemi e, Zamanın bu kadar hızlandığı bir evrede çok önemli. E, tren yolu en ekonomik ulaşım yollarından biri. Bunu burada iş yapan fabrika sahibi, işte turizm e, e, sektörü işletmecisi, öbürü belki belediyesi, valiliği, bu insanların bu kadar nüfus yoğunluğuna sahip bir, bir kitlenin e, gerek iç trafiğinin gerekse de şehirler arası trafiğini sağlıklı bir yere getirilmesi için çalışması lazım. Yani Antep dediğimiz şey yüz otuz kilometre bir mesafede yürüyerek bile e, zorlanarak da olsa gidebileceğiniz bir yer. Eğer oraya kadar gelip buraya kadar gelmiyorsa, geçmişte de otoban öyleydi. Otoban Antep'e kadar geliyordu. Urfa'da, Urfa'ya biz işte çok dar bir yoldan, sürekli kazaların olduğu Suruç yolundan gidip gelerek e, ulaşımı sağlıyorduk ve orada hem can kaybı hem mal kaybının haddi hesabı yoktu. E demek ki bu, bu anlamda demin dediğim gibi yani şey yok demek. Bu şehri gerçekten alalım, iyi bir yere taşıyalım, güzel bir şey olsun diye ne siviller de böyle, yani halkta böyle bir irade var. Kanaat önderlerinde Urfa, Urfa henüz e, feodalitenin nispeten yaşandığı bir yer. Ne aşiret reislerinde, ne dini veya e, seküler kanaat önderlerinde. Demek ki böyle bir irade yok. Bu şehir daha yaşanabilir olsun diye bir çaba yok ki buraya kadar gelmiyor. Bence öyle.
Urfa eskiye göre nüfus artışı, gerçekten dünyanın değişimiyle Urfa'nın artık bu şehir, yani büyük şehir olduktan dolayı her bütün teknoloji şehirden yararlanması lazım. Niye olmasın ki? Yani Urfa'nın Antep'te ya da Ankara'da ne eksiği var? Ee, buradaki e, gelir diğer şehre göre daha nüfusu çoğu olduğu için ona göre geliri de fazladır. Ee, burnumuz dibinde e, GAP projesi var. Yani e, barajımız var. Niye olmasın ki? Yani Urfa'nın geliri yerine göre bir hizmet olsa tabii seviniriz yani. Urfa neden olmasın? Hızlı trende olur. Her yani sonuçta bir e, büyük şehirdir ve ona göre de her hizmete de gerçekten layıktır yani bu halk.